Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Başsavcım, protokolümüzün değerli üyeleri, gurur abideleri gazilerimiz, basın mensuplarımız, aziz Şile halkı, geleceğimizi yeniden imar edecek sevgili gençler. Bugün, bugün kurtuluş mücadelemizin kutlu yolunda İstanbul'dan Samsun'a hareket eden bir vapurda yirmi iki kurmay ve yirmi beş subay ile Türkiye'nin yüzyılının ilk rotası çizilmiş, Samsun'da bugünlere yol alırken karanlığı aydınlatacak meşale yakılmıştı. Bu vesileyle adını bu ilk adım gününden alan Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın yüz altıncı yılı kutlama törenlerinde Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü ailesi olarak sizleri obamızda ağırlamaktan gurur duyuyoruz. Hoş geldiniz. Geçtiğimiz yıl içerisinde Türkiye'nin yüz yılı vurgusuyla kutladığımız kutlu yürüyüşümüzün ardından bugün Yüce Türk milletinin ferasetli, çalışkan evlatları ile dünya üzerinde oyun bozan, gerektiğinde kuran, kendi bağımsızlık mücadelesi yanında mazlum İslam aleminin hadim ve muhafızı olan yeni bir boyuta geçilmiştir. Ne büyük mutluluktur ki bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi ile bugünkü vatanımızın kapılarını açan Alparslan'ın bin dört yüz elli üç yılında açtığı yeni bir kapı ile yeni ufukları hayalin ötesinde ayaklarımızın altına seren Fatih Sultan Mehmet Han'ın işte tam yüz altı yıl önce bugün yaktığı meşaleyle yeni bir istiklal ve istikbali vaat eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi huzurlarında birlik ve beraberlik içinde dimdik ayaktayız. Ecdadımızla biriz, onlarla iriyiz, onlarla diriyiz. Sevgili gençler, geçmişten günümüze tarihimizin üzerinize yüklediği sorumluluğun bilincinde olduğunuzu biliyoruz. Unutmayınız ki bu sorumluluğunuz tarih boyu Türk düşmanları tarafından bizlerden daha iyi izlenmiş, dıştan yıkılmaya cesaret bile gösterilemeyen bu aziz millet, içinden çökertmenin daha kolay yolu için yumuşak zeminler aranmıştır. İşte tam bu nedenle Yüce Türk milletinin asil evlatları sizler omuz omuza, beyinler tek yönde, tek ideal için aynı azim ve kararlılıkta aynı olmayı bileceksiniz. Hatta bunun için mecbursunuz. Dün olduğu gibi, bugün olabildiği gibi.
Gücünüze olan inancımız tamdır. Bu inanç ile gecelerimiz huzurlu, yarınlarımız bugünden daha umutludur. Biliyoruz ki gökyüzünüzde kiminiz bayraktarsınız, düşmanı gözetleyen, kiminiz Kağansınız balyoz gibi sırasını bekleyen, kiminizin adı Akya bundan böyle derin sularda, kiminiz dünden bugüne Altaysınız. Gururumuz, yarınlarımız, Allah'ın yeryüzündeki gölgesi Yüce Türk milletinin evlatları. Bu vesileyle kutlu yolculuğumuzun yüz altıncı yılında aziz şehitlerimiz ve Yüce Türk milletinin özeti Şile halkının huzurunda Gençlik ve Spor Bayramımızı kutluyor. En kalbi sevgi, saygı ve şükranlarımı arz ediyorum. Bayramınız kutlu olsun.